Dostlar, hepinize soğuk bir Paris gününden <laughs> günaydın. Bugün güzel bir gezi yapıyoruz. Fransa'nın Normandiya bölgesini gezeceğiz. Çok güzel yerlere gidiyoruz. Ve şimdi size asıl güzel yeri gösteriyorum. Geldiğim yeri gösteriyorum. Bakın. Evet. Şimdi tabii ki de hava biraz sisli. Sabahın 6.30-7'si şu an. Sis dağıldıktan sonra çok güzel manzara yakalayacağız. Şunun tepesine çıkacağız. Ondan sonra şu karşıda gördüğünüz kiliseye çıkacağız. Çok güzel şeyler yapacağız bugün. Burası Etretat bölgesi diye geçiyor. Arkamda gördüğünüz falezi birçok duvar kağıdında, birçok resimde görmüşsünüzdür. Bugün buraya geçtikten sonra da Normandiya'nın diğer güzel şeylerine gideceğiz. Evet, şimdi geldik yine sabahki gibi hafif puslu bir hava var ama olsun, gayet hoş, güzel, mükemmel bir yerdeyiz. Evet dostlar, şimdi yukarıya çıkıyorum. Oradan manzarayı daha güzel göreceğiz bakalım. Buradan yukarıya çıkmak biraz uzun sürecek. Ama falezlere çıkış için güzel bir yol yapmışlar. Evet. Burada bir kilise varmış. Küçük bir şapel. Şu karşıda da bir şey var, o ne acaba? Sislerden gözükmüyor. Kapatmışlar. Eski bir şapel varmış, kapatmışlar. Baksana karşıdaki o falez gözükmüyor. Bayağı sis çökmüş şansımıza. Orası ne acaba? Bir anıt gibi bir şey var orada. Evet arkadaşlar. İlk zirveye geldim. Falezleri görüyorsunuz. Ama gerçekten çok güzel ya. Buraya mutlaka gelin, mutlaka.
Oo, çok iyi. Şimdi şu karşıda gördüğünüz tarafa gideceğim, şuraya. İniş yapıyorum. Arkadaşlar hemen şurada efsane bir şey dikkatimi çekti. Eski videolarımızda hatırlayanlar vardır. Çakmak hattını çekmiştim. Terk edilmiş askeri yapılar vardı Büyükçekmece'de, İstanbul Büyükçekmece'de. Onun esinlenilmişi. Yani biz çakmak hattını Fransızların hattından esinlenerek yapmıştık. Onları zaten bol bol o videoda konuşmuştuk. Bir parçası burada. Burada büyük ihtimalle birkaç tane daha vardı. Bir ayakta kalan bu. Bunun içinde askerler bekleyip savunma amaçlı bir yapılan askeri kurganlar. 1500 metre uzunluğunda, yani 1,5 kilometre boyunca hat. Hatta bir tane de şurada var. Evet, şimdi diğer yukarıya çıkıyoruz. Burası biraz daha uzun diğerine göre. Evet, hemen uçurumun dibindeyiz. Evet, birinci zirvedeyiz. Buradan şuraya gideceğim. Ve gerçekten harika. Sis iyice çöktü. Arkadaşlar yukarı çıkmak gerçekten çok zor. Bayağı bir yokuş çıkmak gerekiyor. Böyle böyle gidiyor demek ki. 100 yıl önceki fotoğraflarına baktım. Aynı duruyor.
Aynı mı?
Aynı yani bu ya...
Ama şey gibi mesela orada var, burada var, sonda var, böyle hep.
Evet. İşte akıntı böyle geldi şimdi.
Zaten böyle devam ediyor da ziyaret edilebilen yerleri bu kadar yani. Daha fazlası
Ha. Son zirve burası. Süper. Şimdi şu şeyin içine giriyorlar. Ben de oradan bir girip bakacağım. Şuradan dikkatli inin.
Buradan mı diğer taraftan mı?
Buradan değil mi?
Ama bak sen dedin bize.
Dikkatli deyip ben kendim gidiyorum. Şeyler çok kayıyor. Taşlara dikkat edin. Ha, burada şey var sadece ya.
Ha, bu mu? Kapı gibi bir şey var.
Buraya bir kalp çizmiş. Evet arkadaşlar, şimdi yukarıdan indim. İşte burası birçok filmde konu olan meşhur Etretat kasabası. Şu falezleriyle ünlü. Aynı zamanda balıkçı kasabası dediğimiz gibi birçok balıkçı teknesi var zaten.
Şimdi arkadaşlar herkesin bildiği o Netflix'teki dizi olan Lupin her neyse. Onun karakterinin olduğu, yaratıldığı eve gideceğim. Yani Maurice Black yazarının evine gideceğim. O yazar burada yaşayıp o karakteri burada esinlenmiş. Yani Arsène Lupin burada yaşadığını varsaymışlar. Zaten dizinin de bir kısmı burada çekilmişti. Şimdi oraya gidiyoruz. Arsène Lupin'in evine geldik.
Evet arkadaşlar, bugün Safa'nın kanalını ben devralmış durumdayım. Bugün sizinle Arsène Lupin Müzesi'ndeyiz. Arsène Lupin bir polisiye çizgi roman karakteri. Bunu yakın zamanda Netflix'te olan
Lupin.
Lupin, <laughs> evet.
Lupin.
Lupin dizisinden de biliyor olmalısınız. Burası yazarın evi. Şu anda da kendisinin adına vermiş olduğu çizgi roman karakterini ithafen onun adına müzeye dönüştürülmüş. Bahçesi muazzam görünüyor. İçeriye girmeyi planlıyoruz fakat biraz vakit sıkıntımız var açıkçası. Bu sebepten ötürü muhtemelen hızlıca gideceğiz. İçeri girersek içeriyle ilgili detayları görürsünüz videoda. Girmezsek de size şöyle bir bahçeyi gezdirmiş olalım.
Gezdik. <laughs>
Gezdik, harika bir bahçe. Çiçekler, Lupin. Evet, Arsène Lupin güzel bir roman karakteri. Yani tavsiye ediyorum, izleyin.
Evet dostlar, şimdi Le Havre'ye, Le Havre. Yani pronansını söylemiyorum. Le Havre geldim. Burası Le Havre sahil. Birazdan da iç tarafa gideceğim. Liman kısmı var, orayı da çekeceğim. Sahil gerçekten büyük, kocaman, çok hoş. Hava bugün şansımıza biraz kapalı. Tüm Normandiya'yı böyle gezeceğiz. Şimdi şurada balık heykeli var. Balık heykelinin yanına gideceğim bakalım. Le Havre gerçekten büyük bir yer. Güzel bir şehir. Burada çok vakit harcayamayacağım maalesef. Ama gelirseniz mutlaka Normandiya'da buralara uğrayın derim. Gerçekten hoş. Sahil özellikle çok güzel. Yazın gelip denize de girebilirsiniz. Balık heykeli yapmışlar. İlginç. Kesin bir şeyin anısını yapmışlardır. Bakalım. Şurada bilgilendirme var gibi.
Bunu Hollandalı bir artist yapmış, koymuş buraya. Bunun amacı da iklim değişikliğine vurgu yapmak. Böyle bir şeyi yaklaşık bir sene önce Viyana'da görmüştüm. Orada da benzer bir sanatçı böyle bir balina heykeli kurup iklim değişikliğine vurgu yapmak istemişlerdi. Çünkü balinalar... Burası da 11 Eylül'e kadar burada sergilenecekmiş. Dediğim gibi benzerini Viyana'da da görmüştüm. Onu da bulursam onu da eklerim. Hemen Le Havre sahilde.
Evet arkadaşlar, bugün sizinle Honfleur'a gitmek için bir gemideyiz. Bu gemimiz ortalama 3 dakika bir seyahatten oluşmakta olup ilginç bir şekilde ücretsiz.
İlginç.
Biz de çok şaşırdık neden ücretsiz olduğuyla ilgili. Çünkü biliyorsunuz benzer bir uygulama Yalova'ya giderken, Bursa'ya giderken de mevcut.
Bu küçük ama ya 3 dakikalık yoldan da para almasınlar.
Fakat neden? Taşı toprağı altın bu memleketin. Alırlar. Fakat böyle sosyal devlet anlayışı bunun bedava olmasını gerektiriyor.
Evet dostlar, şimdi Honfleur adında bir kasabaya geldim. Burası çok güzel bir kasaba. Liman kasabası. Çok tatlı bir yer. Böyle tarihi bir yer. Yalnız şansıma hava yağmurlu. Kötü bir şekilde yağmur yağıyor. Önce biraz bir yerde oturacağım. Ondan sonra yağmur dinmesini bekleyeceğim. Çünkü bu yağmurda çekim yapmam ve gezmem imkansız. Evet, tatlı sokaklar. Tarihi sokaklar. Gerçekten korumuşlar bu tarihi kasabaları. Turistlerin de en çok akın ettiği yerlerden biri. Evet, gerçekten çok güzel bir kasaba. Bakın şurada tarihi eski bir kilise var. Çok tatlı. Buraya bir liman yapmışlar. Arkadaş dostlar, hemen şu karşısı, şurası Sen Nehri ile Manş Denizi'nin birleştiği yer. Yani Sen Nehri'nin döküldüğü yer. Uca kadar geldik. Honfleur kasabasında şöyle tarihi kasabayı yeniden göstereyim size.
Evet dostlar, Normandiya gezimiz burada bitti. Daha doğrusu Normandiya'da 5 farklı noktaya gitmek istemiştim. Ancak bunu sadece 3'üne gidebildim. Hem süre yetmedi hem de hava kötüydü. O yüzden benim için tam istediğim gibi bir gezi olmadı. Ama olsun, gene güzel yerler gördük. Özellikle bu Honfleur kasabasını çok beğendim. Mutlaka gelirseniz bir gün kalın. Etretat gerçekten harika bir yerdi. Mutlaka gidilmesi gereken bir yer. Birçok filme konu olmuş. Mutlaka oraya da görün derim. Yani Normandiya gerçekten önemli bir yer. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'nda Amerikan ve İngiliz askerlerinin Almanlara yani Nazilere karşı çıkartma yaptığı yer olarak biliniyor. Benim küçük Normandiya gezim bu kadar. Bir sonraki videolarımıza görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.